Şşş, tamam. Tamam hadi. Tamam hadi yapma. Hı? Bak şimdi böyle acı görünüyor ama geçecek. Hem ben sana söz veriyorum. Hiçbir şey değişmeyecek. Hayatımız aynen devam edecek. Biz sizi çok seviyoruz. Hep seveceğiz güzelim.
Anne ben çok özür dilerim. Ya böyle hissedeceğimi bilmiyordum ben. Çok kötü oldum.
Şşş, kötü olma güzelim. Biz hala bir aileyiz. Bizim bağlarımızı hiçbir şey koparamaz.
Öyle değil işte. Laf da öyle. Nokta koyuldu bir kere.
Ay hayır, ne noktası canım? Allah Allah. Sadece babanla benim beraberliğime nokta konuldu. Ailemize değil, sana olan sevgimize değil. Lütfen.
Dünya başıma yıkılmış gibi hissediyorum.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Tamam. Tamam hadi bakayım. Hadi bakayım. Yok öyle bir şey. Hadi kalk. Kalk. Kalk kızdırma beni. Hadi. Yılbaşı ağacımız var. Onu süsleyelim. Ha? Hem yaklaştığı zaman. Evet. Hadi kalk. Hayır hadi kalk. Kalk bakayım göreyim o güzel yüzünü. Şşş, tamam. Bak geliyorum. Gelince o ağacı çıkaracağız, tamam mı? Hı, yok. Hadi bakayım.
İstemiyorum.
Hello canım. Ay bak kıyamış ya. Gözleri kızarmış ağlamaktan.
Ama öyle tek başına ağlamak yok. Biz geldik, omzumuza yaslanacaksın öyle. Sabaha kadar nöbetçiyiz.
Yok kızlar. Sağ olun da yapamam. Nilay çok kötü. Ben zaten kendi derdimi unuttum. Onu toparlamam lazım.
Ay ben toparlarım onu. Dur. Nerede o minnoş?
Merve? Ha, damladın tabii hemen değil mi? Ne olacak canım? İki canım cicimle kapatırsın sen olayın üstünü. Ama yemezler. Sen soktun o pilatesçiyi hayatımıza. Senin suçun bu.
Aa, Nilay tamam çok ayıp. Hadi bakayım odana. Hadi.
İstemiyorum zaten kimsenin yüzünü görmek.
Heh, aferin hadi git. İşte minnoş da bu. Üstelik benden gizlediğinizden haberi bile yok da.
Ama Arzucuğum konuştuk biz bu mevzuyu. Yani şimdi tekrardan söyleyip beni geceleri uyutmayacaksın vicdan azabında. Pişmanız dedik o kadar.
Ay, biliyorum Merve, biliyorum. Zaten konu siz değilsiniz. Konu ben de değilim. Konu benim kızım. Benim onunla ilgilenmem lazım.
Anne! Gelsene buraya!
Ay biz kaçalım hadi. İyi, gidelim yani. Konuşuruz sonra.
Ee, tatlım benim bak bir telefonuna bakar. Yani hemen geliriz buraya, okey?
Biliyorum biliyorum sağ olun.
Ayol o neydi ya? Kız ateş gibi durduğu yer alev alacak. Sepeti de bıraktırmadı bana. Bu ne canım?
Ha işte yüz verince tepesine çıkmış işte Arzu'nun.
Ay hayır canım, her çocuk blue çağından geçiyor. Ama hepsi böyle mi davranıyor yani? Şımarık yetiştirilince tabii.
Öyle.
Modları hemen değişirdi. Öyle duygusal anlar, insanlar falan onlara aşırı sıkıcı ve yorucu gelirdi. Hani böyle enerjileri düşüren insanlar da hep kaçarlardı. İstiyorlar ki hep yüksek, hep yüksek.
Ay onu bırak da Sude'nin mavi yengeç denemesi için ne diyorsun?
Ay sus sorma, konuşamadık da ya. Sen cesarete bak Safa otuz iki.
Ay bildiğin özentilik ya.
Başka bir şey değil. Becerememiş de zaten. Daha güzelini yaparım ben. Ay o sepet seni yormasın, ver tatlım.
Ay yok hayatım.
Nilay. Hadi anneciğim kalk. Bir şeyler yemen lazım. Hadi.
İstemiyorum, acıkmadım.
Yok öyle acıkmanın falan. Hadi kalk. Hadi bakayım. Bir iki lokmaya hadi.
İstemiyorum dedim.
Ay. Buraya bırakıyorum bak. Yiyeceksin. Tamam mı? Ay Oya ya ben... Merve'ler söylemedi, ben hiç müsait değilim.
Ben senin için gelmedim ki. Nilay için geldim.
O ne demek ki anlamadım.
Nilay! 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 Kızım basmıyor mu bu ev seni? Tam da gününde oturmuşsun. Deli misin? Hadi gel bana gidelim, iki kız kıza muhabbet ederiz.
Doğru söylüyorsun ya. Ne duruyorsam ben burada. Durdukça sinir basıyor zaten. Bekle geldim.
Teşekkür ederim.
Sen şimdi bu gece kendine konsantre ol. Zor bir gece olacak senin için. Ama gün dönüp de yeni gün başlayınca inan bana her şey hafifleyecek. Otur bir şeyler iç. Merve'ler gelsin. Biraz çene çalarsınız. Aklın dağılır. Nilay'ı merak etme. Biz evde baş başa takılırız onunla.
Tamam. Benim de biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var zaten. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Hazırım ben. Hadi defolup gidelim. Anne sen?
Ben evdeyim. Sen bana kafayı takma. Merak etme, tamam mı?
Ben seni daha çok üzüyorum zaten. İyi olacağın varsa da benim yüzümden olamıyorsun.
Olur mu güzelim hiç öyle şey? Hayır. Canımsın sen benim, olur mu öyle şey? Merak etme sen beni, tamam mı?
Hadi bakalım.
Evet, hadi bakalım, hadi.
Biz gittik.
İyi eğlenceler.
Görüşürüz.
Görüşürüz güzelim. Aldın pijamanı?
Aldım aldım, sıkıntı yok.
Görüşürüz.
Sor bana sor, aklın başında mı senin diye. Sor bana sor. Kuş olup uçmuş sanki ama belli gelmiş vakti of. Sor bana sor. Yor bana yor, her hatayı, her günahı bana yor. Yor bana yor. Umutlar kül olmuş içimde, son sözlerin hala kor. Kor bana kor. Hayaller yadırgamış yerini, buralarda kalmaz. Yol ver geçeyim artık bu adam, bağlasan durmaz. Son söz söylenmiş artık, bana durmak yakışmaz.
Evin güzelmiş ya. Hı.
Sevdin mi?
Evet.
Ne zaman istersen çık gel.
<laughs> Gelirim.
Hatta sen evi boş ver. Biz seninle bisiklete binmeye gidelim. Burası çok uygun.
Evet. Severim de, çok süper olur. Hem kaç senedir bindiğim de yok.
Hmm. Ben bayılırım. Dedem çok küçükken öğretmişti. Gerçi dedem öğretmeseydi daha iyiydi. Onun sayesinde bir on kere falan düşmüşümdür. <laughs> Yani bir uç oya, uç oya diye diye.
Ben hiç düşmedim. E, sitedeki çocuklara havam olsun diye her yerime yara bandı yapıştırıyordum. Ya numaradan yani. Ya babam bir rahat bırakmıyordu ki düşeyim, karizmatik yaralarım, çiziklerim olsun benim de. <laughs>
Ya babanı aslında pek tanımıyorum ama sen çok iyi, çok güçlü bir insansın. Bunda herhalde birazcık babanın payı vardır.
Ya ne demez. Hayatımızın ortasına kocaman bir pilates topu atıp gitti. Hiçbirimizi görmedi ki gözü.
İnsanlar hata yapabilir Nilay. Anne de olsa baba da olsa yapar.
Annem yapmadı ama. Babam yaptı. Dünyayı başımıza yıktı resmen. <laughs> Bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olamayacağız ki biz.
on yedi yaşındayken insana yaşadığı şeyler kıyamet gibi geliyor. Halbuki o kadar da büyük değil. Evet, bir yara aldın. Ama geçecek. İnan bana. Ama bunun tek ilacı ne biliyor musun? Kabullenmek. Bu ilaç senin ömür boyu çok işine yarayacak. Üstelik sonra zaman geçtikten sonra da o kadar büyük acı çekmeyeceksin. Ya şimdi sana tek söyleyebileceğim şey sakin olman. Yani böyle yıkılmış bir dünyan yok. Zaten bu öyle kimsenin yapabileceği bir şey değil. Anca sen yıkabilirsin. Anca sen kurabilirsin.
Doğru söylüyorsundur herhalde ama şu an bunlar bana değmiyor. Ya çok sinirliyim babama ya. Çok ya böyle içimde ateşler patlıyor sanki.
Geçecek.